Bir sorumuz var. Neden cihat farz kılınmıştır? Bu elbette düşmanlar gıdıkladığı için Müslümanları, içten içe Müslüman nesli kemirdikleri için sorulmuş bir sorudur. Ne demek neden var? Cihat, İslam'ı din olarak kıyamete kadar götürme gayretimizin adıdır. Hangi devlet var? Hangi sistem var? Ordusu yok. Böyle bir devlet olur mu? Bu dünyada böyle bir devlet yaşayabilir mi? Nasıl bütün insanlığı kıyamete kadar kuşatmak için gelmiş olan İslam dini herhangi bir ordusu olmadan iman edenlerinin Allah yolunda can, mal, dil, kalp, el, kalem kullanmaya hazır olduklarını gösterecek cihat ciddiyeti taşımadıkları sürece nasıl İslamiyet kıyamete kadar gidecek? İslamiyet'in çocuklarına sizi cennete götürecek bu İslam'ı canınızla, malınızla, elinizle, kalbinizle en azından ve kaleminizle, dilinizle muhakkak koruyacaksınız diye şuur kazandırması kadar tabii bir şey olur mu? Aslında bu İslam kelimesinde cihat vardır. Ne demek İslam? Barış demek, huzur demek. Bu dünyada Adem Aleyhisselam'dan beri insanlık gücü kadar huzur bulmuştur. Güç kaybeden huzurunu kaybetmiştir. Bu toplumların içindeki yapılaşma içinde geçerli, toplumlar arası yani ülkeler arası statü içinde geçerlidir. Bu yüzden İslam'ı dini olarak benimseyen herhangi bir kimsenin neden İslam'ın cihat emri var diye bir sorusu olamaz. Sadece İslamiyet'i bir ülke, İslamiyet'i bir beşeri sistem zanneden birisi, yani madem öyle ordusunu kursun, herkesi niye sorumlu tutuyor cihattan diye bir soru sorabilir. O da İslamiyet'in hayatın tamamını kuşatan bir din olduğunu anlayamamasından kaynaklanmıştır. İslam, insanlığa saadet getirmek için vardır. Saadeti ancak bileği güçlü olan getirir. Öbür türlü saadetin, huzurun, barışın reklamını yapmaya bile fırsat bulamaz kimse. İslam, Allah'tan başkasının önünde hiçbir insanın boynunun bükülmemesi gerekir. Allah'ın önünde kul eğilir, insan insana eğilmez. İnsan insanı sömürmemez, sömüremez, sömürmeyecek dediği zaman İslam, bunu kitaplarında yazmış olması yeterli değildir. Bunu sağlaması lazım İslam'ın. Ne zaman sağlar bunu? Gücün olduğu zaman.
Onun için Kur'an-ı Kerim cihadı emretmiş, cihadın gerektirdiği gücü de Müslümanların hazırlamasını emretmiştir. Dolayısıyla İslam ciddi bir şekilde insanlığa saadet getirmek istiyor. Bu ancak kendisini ve iddialarını ayakta tutabilecek gücü olan birinin yapacağı iştir. Bu sebeple İslam cihadı farz yapmıştır. Ücretli askerlik mantığı yok. Müslümansan Müslümanlığının bedelini ödeyeceksin. Nedir bu bedel? Ferahat etmek, sabretmek, neyse artık cihat nasıl yapılacaksa. Burada biz İslam'ın cihat anlayışına kim karşı çıkar sorusunda İslam'ın cihadına muhatap olduğunu bilen herkes karşı çıkar deriz. İslam neyi istemiyor? İnsanın insanı sömürmesini istemiyor. İnsan sömürgeciliği yapan elbette İslam'daki cihattan rahatsız olacaktır. Yani İslam kimsenin keyfini bozan bir dil değil ama başkalarının sırtında keyif yapılmasına da izin vermiyor. Dolayısıyla tağut dediğimiz, Kur'an-ı Kerim'in tağut dediği, yani kendisini ilahlık düzeyinde gören, kendisini insanların üstünde bir güç olarak gören kim varsa o İslam'ın cihadına karşıdır. Onu radikallik olarak adlandırır, aşırılık olarak adlandırır, bin tane isim verirler. Bunları bir nebze hatırlatacağız. Ama alaküllel karşı oluş nedeni cihadın yapıldığı eyleme geçtiği zaman muhatabı olacak. Yani zalimsa elbette zulmü engelleyen İslam orduları önünde dedikodu yapacaktır. Hırsızsa hırsızlığı engelleyen bir sistemi istemeyecektir. İnsan sömürüyorsa insan sömürüsünü yasaklayan İslam'ı ve bunu bir güçle korumanın adı olan cihadı istemeyecektir elbette. Bundan o gocunabilir ama biz dinimizin güçlü olmayı emretmesinden, cennetin bedelinin can, mal, her şey olduğu zaman vermeye hazır Müslüman şuuruyla yetiştirilmemizden elhamdülillah biz haz duyarız. Haz duyanlar zaten bu dünyada şerefiyle yaşadılar. Gerileri de işte nasıl gittiyse gittiler.